Evinizde veya bahçenizde bu köpekler varsa hırsız giremez. 10 numara Pitbull. Genlerinde doğuştan gelen bir sinir olan Pitbull, hırsızı görse eve girdiğine pişman eder. 9 numara Dogo Argentino. Alanını ve sevdiklerini çok iyi korur. Yeter ki bir sorun görsün. 8 numara Presa Canario. Temkinli ve sessiz yapısı var. Ancak bir problem sezerse bir canavar olur. 7 numara Rottweiler. Sezgileri çok yüksektir. Hırsız bir daha o mahalleden dahi geçmek istemez. 6 numara Malinois. Belçika kurdu olan Malinois çok zeki ve algıları sürekli açıktır. 5 numara Doberman. Özellikle çocukları korumada müthiştir. Eve bir yabancı girerse anında tepki verir. 4 numara Kafkas Çoban Köpeği. Kafkasların en kuvvetli köpeklerinden. Güçlü, korkusuz ve sadık. 3 numara Cane Corso. Zaten isminin anlamı koruma köpeğidir. Hırsızı gördüğü an gerisini siz tahmin edin. 2 numara Alabay. En iri köpeklerden olan Alabay eğer hırsızı yakalarsa onu hırsızlığa tövbe ettirir. 1 numara olan köpeğimize geçmeden önce siz de köpekleri ve bu tarz videoları seviyorsanız şimdi lütfen videoyu beğenin ve abone olun. 1 numara Sivas Kangal. Sahibini, sevdiklerini ve varsa evdeki diğer hayvanları canı pahasına korur. Asla geri adım atmaz. Kangal en sadık köpektir. Peki sizin görüşleriniz nelerdir? Siz köpek besliyor musunuz ya da hangi can dostumuzu beslemek istersiniz?